Herkese yeni bir planlayıcı hazırlama videosundan merhaba. Bu videoda Eylül ayının planlayıcısını hazırlayacağız. Bu ayın rengi metalik renkler olarak seçtim. Eylül ayı okula dönüş, back to school ayı. Umarım hepimiz için çok güzel, çok verimli bir ay olur. Şimdi dilerseniz planlayıcıyı hazırlamaya başlayalım. İlk önce aylık kısımda metalik renklerden sarı altın renginde olanı seçip ayın rengini boyadım. Sonrasında ise direkt aylık kısma geçtim. Aylık kısmın hazırlığına başladım. Aylık kısmının olduğu sayfada ilk önce bu sefer mavi metalik renkli kalemi kullanarak YouTube ve Instagram abone takipçi sayısının ve saatin takibini yaptığım kutuları çizdim. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Az önce kullandığım sarı kalem ve burada kullandığım mavi kalem Edding markanın metalik kalemleri. Biliyorsunuz bu defter arkaya çok fazla geçiriyor. Ona rağmen arkaya geçirme neredeyse hiç yapmadı. Bu beni bayağı şaşırttı açıkçası. Bir de yani böyle kalem de dolu dolu yazıyor. Yani daha yeni alınmış kalemler ve arkaya geçirme yapmadı. Şaşırdım doğrusu. Takip kutularını çizdikten sonra Eylül ayı ile ilgili olmayan, işte Ağustos'tan kalan ya da Ekim'le ilgili olan o boş kutulara da Back to School formatında çanta, cetvel, kalem, kalemlik, fırçalar, boyalar, makaslar, bantlıklar, bu tarz çizimler yaptım. Bu çizimleri yaparken biraz da sohbet muhabbet edelim. Biliyorsunuz ki ülkemizde kağıt fabrikaları kapandı, kapanıyor. Yani doğru düzgün kağıt fabrikamız yok. Ve bu yüzden kağıtlar hep yurt dışından ithal olarak geliyor. Bu da kağıt fiyatlarını inanılmaz arttırıyor. Çünkü dolar, euro bazında geldiği için. Ve bu sene fark etmişsinizdir alışveriş yaparken işte BİM, 101 buralara bile çok fazla fiyatta defterler gelmiş durumda. Haliyle böyle olunca tasarım defterlerin fiyatları daha da artmış durumda. Bu defter kullandığım ajanda biliyorsunuz ki Youna'nın ve geçenlerde Youna akademik ajanda çıkardı ve herkes büyük bir heyecanla bekliyordu yani ajanda severler olarak. Ve fiyatı gerçekten çok fazla olduğunu gördük, yani 210 TL.
Ama işte kağıt fiyatlarının artmasına bağlıyorum bir yandan. Bir yandan Youna'da tasarımcı işi de var. Ama yine de açıkçası tüm bunlara rağmen yine de fiyatı fazla buldum ben ve bu sebeple almadım bu sene. Önümüzdeki sene için ben normalde hiç akademik ajanda kullanmamıştım. Ama önümüzdeki sene için akademik ajanda kullanmayı planlıyorum. Ve sanırsam artık bullet journal videolarına ara vereceğim önümüzdeki sene. Bunun yerine daha farklı içerikler, daha farklı çizim içerikleri yapmayı planlıyorum. Aralık sonuna kadar devam edeceğim. Daha sonra çekmeyeceğim bu tarz videolar. Daha farklı çizim videoları çekeceğim. Hazır akademik ajandalar demişken ve bu sene de bunlardan kullanacakken ben de bir araştırma yaptım. Hani Youna alacaktım normalde. Fiyatını görünce vazgeçtim. Ona nispeten çok daha uygun, neredeyse yarı fiyatına olan Mat Notebook'un ajandalarını inceledim ve onlardan bir sipariş verdim. Hazır ona sipariş vermişken başka defterler de aldım. Bunlarla ilgili de bir video çektim. Kağıt gramajını falan araştırdım. Yani özelliklerin çoğu benzer özellikteydi ve bayağı sade bir defter arıyordum ben de ajanda için. Biliyorsunuz Youna'nın en büyük özelliği çok sade olması. Hatta o yüzden ben bu ajandayı da, gördüğünüz ajandayı da hani bullet journal yaparak kullandım yani. Ama seneye böyle kullanmak istemiyorum. Bir de bu ay Eylül'den başlamak istiyorum o ajandaya. Ben de sipariş verdim. Bununla ilgili bir siparişim geldi. Bununla ilgili de bir video çektim. 1-2 günün içerisinde de o videoyu da yayınlarım. Almak isteyenlere fikir olur o videoda. Eğer ajanda ihtiyacınız ya da arayışınız varsa o atacağım videoyu da izleyebilirsiniz. Bu esnada çizimim tamamlandı. Alt kısma da defter kapakları ve açılmış bir defter çizdim. Başlık olarak Eylül başlığını attım oraya da. Biliyorsunuz herhangi bir yazmam gereken bir şey olursa diye şey kısmını, aşağıdaki noktalı kısmı boş bırakıyorum. Daha sonrasında da renklendirmeye geçtim. Renklendirmede benim metalik kalem olarak kullandığım kuru boya gibi olan kalemlerim var. Bunları eskiz kalemi dediğimiz kalemlere takarak kullanabiliyoruz. Ben de iki tane eskiz kalemi vardı. İşte biri pembe, biri gri. Onlara zaten onları taktım.
Diğerlerini de normal kullanabiliyoruz. Aynı zamanda kalem olarak bir de Uniball'ın bende böyle simli gibi yazan gümüş ve altın rengi var. Bazı yerlerde de bu kalemleri kullandım. Kalemlerin isterseniz marka ve numaralarını da zaten açıklamalar bölümüne bırakıyor olacağım. Bu kullandığım kuru boya gibi olan kalemlerden her ayın her gününde böyle çapraz çapraz farklı renklerde gelecek şekilde yuvarlak içine aldım. Böyle de hoş bir görüntü olmuş oldu. Altta hazırlamış olduğum defter kapaklarını da farklı desenlerde süsledim. Ve böylece aylık planlama sayfasının sonuna gelmiş olduk. Hemen haftalık bölüme geçiyoruz. Haftalık bölümde de yine back to school formatında, okula dönüş formatında burada da kalem, cetvel, işte boya paleti, böyle not defteri, takvim görüntüsünde ikonlar çizdim. Bu ikonları tüm günlere sırayla çizdim. Sonra yine aynı şekilde sırayla bunları yine bu metal kuru boyalarla renklendirdim. En son olarak da sağ altta bulunan kısımda hangi haftadaysak onu da o renge işaretledim. Ve bundan sonraki sayfaların devamında da yine aynısını devam ettirdim. Görüntüsü de bu şekilde oldu. Hazır sayfaların sonuna geldik. Şimdi en arka kısma, noktalı bölüme geçiyoruz. Bu bölümde de öncelikle alışkanlık takibi sayfasını hazırlıyoruz. Habit Tracker olarak geçen bölüm. Bu bölümde öncelikle ne çizsem diye düşündüm. Sonra hazır okula dönüş formatında şu tel panolardan yapmaya karar verdim. Öncelikle tel panoları çizmeye başladım ve sanki o tel panonun üstüne böyle bir kağıt not asılmış gibi küçük kartlarla Eylül başlığı yazılıyormuş gibi bir görüntü verdim.
Daha sonra takip etmek istediğim başlıkları biliyorsunuz böyle ayın küçük bir görünümü gibi yapıyorum. Takip etmeyi düşündüğüm 8 alışkanlık için, yani kitap okuma, dizi film izleme, Instagram, YouTube takibi, yabancı dil araştırma gibi takiplerin yapımı için ayın küçük görünümünde 8 tane bölüm çizdim. Daha sonra bu bölümlerin arkasına da sanki böyle bunlar postite yapılmış da panoya asılmış görünümü vermek için arkalarını yine metal kalemlerle boyadım. Sonrasında da işte böyle sanki yeşil bir bağlantı ekledim en sonunda, sanki böyle bir bitki, bir kurdele gibi hepsinin arasında bir bağlantı olsun diye böyle bir görüntü verdim. Ve bu sayfa bu şekilde oldu. Hemen yan sayfaya bununla ilişkili olan kısma geçiyoruz. Bu sayfada bir palet çizmek istedim. Bir palet ve fırça çizimi yaptım. Daha sonrasında da bu palet için 4 tane renk belirledim. Yine bu metal kuru boyalarla bu paleti renklendirdim ve bu palet üzerinden de şey takibi yapacağım. İşte bu yan sayfada olan kitap, dizi, film ve dinlediğim müziklerin hangilerinin olduğunu toplu bir şekilde görmek için bunların takibini, başlıklarını yazacağım sayfa bu sayfada.
Ve bu sayfanın tasarımı da bu şekilde oldu. Son sayfamıza geçiyoruz. Ve bu sayfada da yeni mekan ve yeni fikirlerin takibini yaptığım sayfa. Bu sayfada da küçük bir raf çizdim. Rafa bir bitki ekledim, kaktüs ekledim ve rafta dizilmiş kitaplar ekledim. Alt kısımda da bir fotoğraf panosu gibi bir şey ekledim. Yani daha çok böyle duvarda olan şeyler üzerinden gittim bu kısımda da. Yine bunların renklendirilmesini de bu görmüş olduğunuz metalik kalemlerle yaptım. Fotoğraf kısmını da daha çok simli kalemlerle yapmak istedim. Ve bu sayfanın görünümü de bu şekilde oldu. Şimdi tüm sayfalara yakından bakabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bu ay Eylül planlayıcısını hazırlamış olduk. Umarım bu fikirler size yardımcı olur. Başka videolarda, diğer aylarda görüşmek üzere. Beni bu tarz videolar için, gezi videoları için, çizim videoları, ajanda planlayıcı videoları için takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'da da bu tarz paylaşımlarda bulunuyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese mutlu, verimli günler.